Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugünden hesabımdayım. Bu arada biraz boğazım kötü, kusura bakmayın sesim falan kötü gelirse. İki tane top yükseltmemiz var. 3 tane tuzak yükseltmemiz var. Zaten en son 2 gün önceki videoda yükseltmelerimizi yapmıştık güzel bir şekilde. Geri kalan topları da bugün yükseltmeye çalışırız diye düşünüyorum. 2,5 milyona 2 tane top yükseltmemiz kalmış. Onun dışında tuzaklarımız kalmış. Laboratuvar da halen çalışıyor. O yüzden şu an belediye binası yükseltmesi yapmayacağım. Ganimetten yana çok bir benim sorunum yok. Burada kare iksirle yükseltme yapabilirim. İksirle yükseltme yapabilirim. Ama kare iksirle yükseltme yapalım çünkü bu hesapta normalde kahraman yükseltmeleri sıkıntı oluyor. Belediye binası 12'de kahraman yükseltmesi olaraktan toplam 30 seviye geliyordu galiba, değil mi? 15-15 toplamda 30 seviye. Ha, bir de koruyucuya geliyor. 50 seviye geliyor. Ama kare iksirle beraber 30 seviye geliyor. <clears throat> O yüzden yapabildiğim kadar burada kare iksirle yükseltmeyi bitirmek istiyorum şimdilik. Şurada 84.000 kare iksiri en pahalı yükseltme, deprem büyüsü yükseltmesi. O yüzden buradan deprem büyüsünü yükseltmeye bırakıyorum. Güzel bir şekilde şuradan kare iksirlerimizi toplayalım. İksirle hiçbir işimiz yok. Onun dışında altın kasacağız bugün zaten. Şuradan şunu alalım. Hadi buradan dev eldiveni de alalım. Dev eldiveni bu hesaba alsak mı diye düşünüyorum da alalım ya her türlü. Şuradan dev eldiveni aldık arkadaşlar. Onun dışında buradan inşaatçı altını, inşaatçı iksirini topla. İnşaatçı üstüne gel bakalım. Burada saldırılarımı hiç yapamıyorum. Aktif olamıyorum şu an. Şurada şunları topla. Etraftaki bunlardan bedava taş geliyor biliyorsunuz. Güzel olur taş kasarsak şuradan. Ondan sonra yükseltmelerden bakalım elimde ne varsa, ganimetim neye yetiyorsa onları yükseltmeye çalışacağım. Önce şu etraftaki şeyleri toplayalım. Arkadaşlar videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysanız abone olursanız çok çok mutlu olurum. Onun dışında şöyle hemen size göstereyim. Gel bakalım şuraya duyuru odasına. Ver bana ekrana. Arkadaşlar altın bilet çekilişi var. Katılmak isterseniz Discord açıklamalar kısmında linki var. Discord'a geliyorsunuz. Discord'a geldikten sonra burada duyuru kısmında 2 adet altın bilet oyuncustore.net sponsorluğunda yazıyor. 28 kişi katılmış şu an, 5 günlük bir süresi var. 2 kişiye altın bilet veriyoruz. Bilginiz olsun. Oyuncustore.net'e teşekkür ediyoruz. Sponsor olup bize altın bilet sağladıkları için, size altın bilet sağladıkları için dediğim gibi katılabilirsiniz katılmak isterseniz. Buradan şu emojiye tıklamanız yeterli. Discord'a geldikten sonra duyuru odası kısmında bilginiz olsun. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi onun dışında klanlarımıza gelebilirsiniz. Onları da birazdan göstereceğim. Yükseltme olarak ne yapalım? Yükseltme olarak ne yapalım? Okçu Kulesi diyor. Ben buradan Okçu Kulesi yükseltirim her türlü. Onun dışında altında çok da bir şey kalmadı. Hava fişek yükseltmesi var. Şuradan hava fişeği 4. seviye yükseltelim. Hava saldırısı yapıyorlarsa vesaire diye. Onun dışında iksirle bir yükseltme bakacağım. Buradan top arabası ya da Pekka lazım bana. İkisini de yapamıyoruz. İksirimiz şu anlık için kalsın. Ya da en kötü ilerleyen zamanlarda ezici ya da savaş helikopteri. Ezici diyorum. Neydi o?
Savaş makinesi ya da savaş helikopterini yükseltiriz. Ben savaş makinesine eskiden de çok fazla ezici diyordum. Niye öyle diyorum bilmiyorum ama aklımda öyle kalmış. Yine öyle dedim. Çaktırmayın. Şuradan taş kutusunu toplayalım. Onun dışında iksir topla bakalım. İksiri harcayabileceğim hiçbir yer yok ya. Yani düşünüyorum da yok yani, direkt yok. Şuradan şunu isteyelim. Tamam, saldırılarımıza hızlıca başlayalım. Zaten biliyorsunuz ganimet kasma konusunda hiç fena değiliz. Sinsi goblinlerle ganimet kasmaya başlayabiliriz. Bakalım. Şu köyün güzel ganimeti var. Hemen sinsi goblinlerle başlıyorum. Her zamanki bir klasik ganimet kasmaya kendimizi yormadan çok fazla ganimet alacağız. BD binası 12 dediğim gibi laboratuvarda inşaatçılar bittiğinde geçerim diye düşünüyorum. Ki öyle olacak. Böcek uçup duruyor etrafımda. Lan bir git dur. Şey gibi duruyor. Laboratuvar bitmez. Büyük ihtimalle inşaatçılar biter. O yüzden inşaatçılar bittiği gibi BD binası 12'ye geçeriz gibi duruyor şu an için arkadaşlar bu hesapta. Lig de yaklaşıyor bu arada. Boğaz'da video çekmek de zormuş ya. Bir de bayağı susadım. Boğazım kuru. Su da içemiyorum oruç olduğum için. Hastalıkla çakışınca oruç biraz kötü oluyor. Şuradan tamam diyorum arkadaşlar. 2.8 milyon 400 bin altınımızı aldık. Şuradan topu yükseltelim 2.5 milyona. Buradan bunu yükselttim. Güzel. Bir tane daha top yükseltmemiz var. Ondan sonra tuzak yükseltmeleri kalıyor. Laboratuvarda çok fazla şeyimiz var. BD binası 12'de biraz laboratuvara abanabiliriz ya. Şu şeyler kısmından, klan oyunları ödülleri kısmından falan laboratuvara yönelik ödüller alırım diye düşünmekteyim. Zaten ögemiz var mı burada? Kitap mitap yok değil mi? Kitap namına hiçbir şey yok. Onların hepsini kullanmışız. Tamamdır. Bir tane daha saldırı yapayım. 800 bin altın bayağı iyi. Şöyle yolla bakalım sinsi goblinlere. At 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 at. Altın lazım bize. Yükseltme yapmamız lazım. Oyundaki açık ara en iyi ganimet kasma yolu da bu. Zaten görüyorsunuz. Şöyle şunu da al. Şu duvar arkasındakileri yıldırım atsak güzel olur aslında. Şöyle yapalım. 1, 2, 3. Altın madenleri önemli zaten. Onun dışında şurada bir altın kaldı. Depolardakilerine hiç bulaşmayacağım. Al onu da. Çok güzel. 300 bin altın kaldı. Saldırıyı sonlandır. 500 bin altın falan aldık herhalde değil mi? Evet, 570 bin altın. Güzel, 880 bin oldu. Şu son topu da yükseltelim. Zaten rahatlayacağız. Ondan sonraki yükseltmeler çok pahalı değil arkadaşlar. 1.1 milyon, 1.1 milyon, 2 milyon falan filan. Ayrıyetten tuzaklar tamamen bitmeden BD binası yükseltmeye de başlarız. Bu arada ben hiç ordu basmamışım, unutmuşum yala. Bomboş duruyordu buralar. Şunları basalım güzel bir şekilde. Ondan sonra hızlandırma iksiri kullansam mı? Hızlandırma iksiri kullanmayalım. İnşaat üstünde de saldırı yaparız. Olur mu? Bence gayet güzel olur. Hemen bir tane daha saldırı yapıp geliyorum. Güzel bir köy bulalım. Buraya da saldıralım bakalım. Gel buraya. Yolla şöyle ikişer ikişer.
Güzel. Ama hesapta başka yapabileceğim bir şey yok zaten. Ganimet kasmak dışında. Bu hesap biraz farm hesabı gibi. Bunu sadece farmlıyoruz, yükseltiyoruz. İlerleyen zamanlarda belki bir şeylerde kullanırız. Belli olmaz. Güzel bir seviye gelirse ilerleyen kısımlarda. Yani Clash of Clans'ta bir hesaba çok da özen vermeden ne kadar sürede nerelere getirebileceğinizi göstermiş oluyorum. Belediye binasını alır mıyız diye düşünüyorum da çok sıkıntı burada. Gerekeni aldık diye düşünüyorum. Alabildiğim kadar altın aldım. 437 bin altın. Fena değil. Kupa çıksam aslında daha iyi ganimetler çıkar da. Bir ara Süper Barbar'a geçiş yapmamız lazım. Şu Sinsi Goblin bitsin. Süper Barbar'a geçiş yapalım. Onunla ganimet kasalım. Biraz kupa çıkarız. Daha iyi olur. Daha iyi ganimetler çıkar diye düşünüyorum. Sinsi Goblin'de son saldırım olsa mı acaba, devam etsek mi diye düşünüyorum ama şuradan altın depolarını almamız lazım. İnşaatçısı tarafında da saldırmak istiyorum buranın. Bu arada ana hesapta top arabası max oldu inşaatçı üstünde. Yani o ne ya, o güç ne öyle. Gerçekten çok fazla fark var 18 seviye ve 20 seviye top arabası arasında. O kadarını beklemiyordum. Hasar olarak muazzam bir artış. Şuraya da yolla bakalım. Güzel. Şu duvarı yakın şimdi. Köyde altına dair her şeyi almaya çalışacağız. Şuraya 3 tane yıldırım. Sırf duvarlara hasar vermek için yıldırım atıyorum. Tamam. O duvar gidecek şimdi. Oraya 4 tane sinsi goblin atsam yeterli olur. Hatta şu anki hasarla 2 tane bile fazlasıyla yeterli olur. Bu köyün bütün altınlarını almayı başardık. Yeterli. Burada saldırıyı sonlandıracağım. Burada 445 bin altınımızı alıyoruz. 1.7 milyon altınımız oldu. Onlara sonra devam edeceğim. Şurada gel bakalım, inşaatçısı tarafında saldırılarımızı yapalım. 8'e 9 yıldızda kalmışız. Buradan elimizden geldiğince bir şeyler çıkartmaya çalışalım. Şimdi kötü bir düzeni var rakibimizin Allah'tan. Şöyle gel buraya. Güzel güzel. Şunu attım buraya. Şunu önce bir şöyle alalım. Şöyle 4 numaranın özelliğini çok güzel bir şekilde kullandık.
Pekka ile de güzel iş yapacağız. Şurada top arabaları zaten <clears throat> bizim kurtarıcımız olacak arkadaşlar. Şurada bir okçu kulesi var. Onu da hallederiz bence çok rahat bir şekilde. Şu üç savunmaya da alabilirsek orada fırın ve yere bakan okçu kulesi. Daha doğrusu yere bakan demek biraz yanlış olur. Havayı da görüyor ama anladınız demek istedim siz benim. Hızlı modda olan diyeyim. Şöyle ikinci havanı da havan moduna geçirdim top arabasında. <clears throat> Vur bakalım. Şuradan kahramanı yavaşlatacağım. Arkadan arkadan gelsin. Bir numara gel bakalım şöyle. 19. Buradan Pekka'yı atsak. Duvarlar yıkılmadı. Neyse. Sıkıntı değil. Burada artık top arabalarını kaldırmayacağım bile. Ama şu 2 numarayı kaldırayım hadi. Güzel. Hasar yemesinler istiyorum çünkü o yüzden tuzaklardan vesaireden zaten güzel bir şekilde aldık. Bir 6 yıldız alarak gidelim ya bu köyden. Çok sağlam çıktık çünkü ilk kısımdan. İkinci kısımda çok rahat çok rahat. Dur. Gel şöyle. Şunu şuraya at. Ondan sonra bunu buraya at. Yükseltmede bir de o değil mi? Seni de böyle attım. Çok basit bir 6 yıldız oldu. İlk kısmı iyi saldırdık. Top arabalarını nasıl kullanacağımızı gayet iyi biliyorduk zaten. Onu biliyorsanız bu tarz köylere saldırmak çok kolay. Top arabası zafiyeti olan köylere saldırmak. Şöyle hemen koy buraya, buraya koy. 2 numara sen de kalk. Zaten köyde bir şey kalmadı. Şu Tesla'lar kalmış. Şuradan aç tier 3'ü. Bir tane de okçu kulemiz kaldı. Hepsini indireceğiz zaten şimdi. Gayet güzel. Şöyle 5 numaranın özelliğini basalım. %200 atmayı başarıyoruz. Güzel. Rakibin kaç attığı önemli değil. Burada yıldız bonusunu almamız önemli bizim için. O yüzden 6 yıldız çok çok değerli. Rakibin %200 atmasını çok sıkıntı değil, çok dert değil. Kupa kasamıyor olsak da burada en azından yıldız bonusunu 1-2 saldırıda alabiliyor olmamız, 3 saldırıda 2 yıldız bonusunu bile alabiliyor olmamız, o kısımlar çok değerli. O yüzden mümkün olduğunca 6 yıldız atmanız demek burayı daha hızlı bitirip daha hızlı kasmanız demek aslında yıldız bonusu konusunda. Dünyanın en klasik düzenlerinden bir tanesi bu arada bu. 1 2. Şöyle hemen şuradan gel. Saldırılabilecek şekilde saldıracağız elimizdeki imkanlarla. Elimizde bunlar var çünkü.
Vur bakalım top arabası. Ve şurada seni şu moda geçirdik. Şimdi onu nereden atmalıyım vesaire diye düşünmeye başlayalım. Hala kafamın üstünde uçuyor sinek bu arada. Buradan gel. Şu top düşsün. Ondan sonra şuradan şöyle başladım. Şuradan bir numara gel buraya. Sola doğru gider bir numara. Ondan yana sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum ben. Gitmesi de önemli açıkçası. Güzel güzel. Barbar değil de orada sektirerek ona da vurdu bayağı. 2 numara sen de gel bakalım şöyle. Şu top arabası oradaki okçu kulesini falan indirse çok iyi olur. Biraz yavaş kalıyor. Hasar konusunda çok eksik. Bakalım. Okçu kulesini geç indirmenin bedeli orada bizim kahramanımızın ölüşü olacak. 3 numara özelliğini şurada bastım senin. Süreden yiyormuşuz bu arada. Şuradan Pekka'yı yolladım. 5 numaranın özelliğini basarız. Hiç sıkıntı değil. Şu şekilde devam. 20 saniye kaldı, süreden yemeyelim. Çünkü çok ağır bir galibiyet şu anki durumumuz. Şöyle bastım özelliğini arkadaşlar. Çok daha alan hasar almadan 3 Pekka'ya birden vuruyor çünkü. Sonraki saldırıda yine 6 atarız gibi. Bakalım. Tamam. 1, 2, 3. Şöyle yapalım. 2 numara gel şuraya. Helikopter atacağız. Alırız burayı da ya. Hiç sıkıntı yok. Burası da bu arada klasik bir düzen. Daha önce görmüştüm ben burayı da. Helikopter orada Mega Tesla muhtemelen düşer ama sıkıntı yok. Zaten top arabalarıyla indireceğiz onu. Ama top arabası biraz sağa doğru gitti. Sıkıntı yok. Yine fark etmiyor. Her türlü alacağız. Şuradan tier 3'te özelliğini basalım. Mega Tesla zaten helikopter indirdi. Hiç gerek bile bırakmadı. Bir numarayla dev topa değmeden alabilir miyiz? Vallahi aldık.
2 numara, 7 numara kalkın bakalım. 6 numara özelliğini bastım. 1 numara sen de. Şurada testleri de indirdikten sonra 6. yıldızımızı ikinci defa almış oluyoruz. Arkadaşlar bugünlük videom bu şekilde olsun. En azından inşaatçısında güzel işler çıkardık. Zaten ana kısımda altın kasmaya ihtiyacım var. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Zaten ganimet kısmında görüyorsunuz. Şuradan topu dedim, laboratuvarda araştırma yapmamız gerekiyor. En azından 2 tane yıldız bonusu da aldık. Uzun süredir almıyordum. Güzel oldu diyebilirim hesap adına. Ayrıca hesap adına artık yükseltebildiğim kadar zaten laboratuvarı yükseltmeye çalışıyorum. İnşaatçılar bittiği gibi de şimdi inşaatçıları ben birazdan çalıştıracağım. İnşaatçılar bittiği gibi de BD binası 12'ye geçişimizi yaparız. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın ana hesapta yeni video gelecek. Bilginiz olsun. Yarın ana hesapta saat 18.00'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay. Görüşürüz.